Dünyada müesses nizam kimlerin eliyle yürüyor ve kimler o sistemin merkezinde yer alıyor? Bunu anlayabilmek ve bu insanların nasıl insanlar olduğunu görebilmek adına bu hafta önümüze üç önemli haber düştü. Bu üç habere çok dikkatli bir şekilde bakmamız gerekiyor ve anlamamız gerekiyor. Birincisi, biliyorsunuz uzun zamandır Amerika'da Epstein davası var ve Jeffreyepstein isminde bir adam kendi özel adasında siyaset dünyasının merkezinde yer alan profiller, kraliyet ailesinin üyeleri gibi birçok önemli ve popüler isim, sermaye sahipleri de var bu işin içinde. On sekiz yaşın altında da üstünde de üstünde bir takım çocukları, kadınları ya da erkekleri seks kölesi haline getirip bir oldukça ilginç bir sistem kurmuşlar ve bu belgelerin birçoğunun Mossad'ın elinde olduğu ortaya çıktı, söyleniyor. Bu haftada bir e-posta düştü. Aslında biraz bu İsrail'in Gazze'ye saldırısında, soykırımda neden devletlerin ses çıkarmadığını da aslında anlamamız için önemli bir örnek. İkinci olay, İsrail'de Filistinli esirlere tecavüz eden ve bir takım kirli fantezilerini onların üzerinde deneyen askerler mahkeme salonunda alkışlarla karşılandı. Hatırlarsanız Türkiye'de de bir dönem Türkiye seninle gurur duyuyor diye faili meçhullerin o aslında meçhul olmayan faillerini karşılayan bir kitle vardı. Aslında çok benzeri bir şey. Alkışlarla karşılandılar. Gururlu bir iş yapmış gibi aileleri tarafından işte kadın, erkek, yaşlı, genç fark etmeksizin o toplumsal bir bütünlükle karşılandılar, alkışlandılar. Yaptıklarında onurlu bir şey varmış gibi taltif gördüler. Bu da oldukça önemli bir örnek. Ve bir üçüncüsü, bu hafta Milano'da bir dava açıldı. Bu davanın konusu şu: İtalya'da doksanlı yıllarda bir grup zengin Bosna Hersek'te Bosna Savaşı sırasında Bosnalılar katledilirken oradaki insan tacirlerine para vererek bir anlamıyla Afrika'daki safari turunu Bosna'da siviller üzerinden yapmışlar. Kadın, çocuk, erkek bir, bir sürü insanın muhtemelen ölümüne neden oldular. Bunlar tutuklanacaklar mı, ne olacak, dava düşecek mi bilemiyoruz ama insanlara böcek olarak bakmanın nasıl gerçekleştiğini görmek açısından önemli. Bu insanlar dünyada muhtemelen hem siyasi iradelerle ilişkileri var, hem toplumsal yapıya dair bir takım belki projelerin içinde oluyorlar. Yani bir anlamıyla topluma ahlak satan bir profilleri de var. Fakat bu örnekleri gördüğümüzde o erdemin, ahlakın e, ya da ilkelerin ne kadar önemli olduğunu, vicdanın nasıl insan açısından toplumu ayakta tutan en temel şeylerden biri olması gerektiğini daha iyi anlıyoruz. Ve bu insanlar dediğim gibi bugün yürüyen sistemin sahipleri merkezinde. Onun için İsrail-Gazze meselesinde de gördük ki kimlerle muhatap olduğumuz ve bu sistemi yürütenler kimler çok iyi anlamamız ve görmemiz gerekiyor.